Buyurun Sayın Usta.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi Ulaştırma Bakanımızı dinledik. Kendisine teşekkür ederiz. Yaptıkları veya daha çok yapacaklarını da anlattı. Söylediği projelere dikkat ederseniz eğer aslında e, hemen hemen tamamı İstanbul'a yönelik projeler. Bir defa bir devlet kaynaklarını dağıtırken, harcarken bunun sektörel bazda dağılımını yapar. Aynı zamanda bölgesel ve il bazında dağılımını yapar. Böyle bir dengenin olmadığını, bütün şu andaki ulaştırmaya yönelik projelerin, en azından büyük projelerin tamamının İstanbul ve etrafına yönelik olduğunu görüyoruz. Bir defa burada bir yanlışlık var işin yani yatırımların makro yönetimi açısından. Yani bu Türkiye İstanbul'dan ibaret falan değil değerli arkadaşlar. Kaldı ki biz İstanbul'daki nüfusu artıracak projelerden de vazgeçmemiz lazım. Oradaki nüfusu durdurmaya yönelik projelerin yapılması lazım. Bir defa böyle, böyle bir saçmalık var. O işin bir tarafa. Bu niye tabii? İstanbul projeleri ciddi rant projeleri. Yani ve yatırım programı, ya bir planlamacı olarak konuşuyorum değerli arkadaşlar. Yıllarca bu işlerle uğraşmış birisi olarak. Projeleri yönlendiren devletin ihtiyaçları değil, kamudan gelen ihtiyaçlar değil. Projeleri yönlendiren müteahhitler, rant. Yani o, o bölgede o projeyi yapmak çok karlı olduğu için ve bunların önemli kısmı da kamu özel işbirliği projeleri, yapı işletme devlet projeleri olduğu için hep projeler oraya gidiyor ve yani <laughs> Türkiye'nin kamu yatırım portföyünü müteahhitler yönetiyor Sayın Başkan. Bu çok riskli bir şey. Bir defa bunu görmek lazım. Şimdi tabii biz bu projeleri biliyoruz. Osman Gazi projesini burada biz çok konuştuk. Bütün detaylarıyla anlattık. Bize bunlara ilişkin herhangi bir cevap falan verilemedi. Osman Gazi projesi yekünü itibariyle söylüyorum. Yani yatırım maliyeti yaklaşık bir nokta üç milyar dolar, finansman gideri, işte bütün işletme bakım giderleri, ağır onarım giderleri, ne bileyim ben çalıştırmadan kaynaklanan şunlar bunlar hepsi on sekiz buçuk yıl boyunca iki nokta dokuz milyar dolarlık e, maliyeti olan bir projeyken garanti edilen gelir on dört milyar dolar değerli arkadaşlar. Bir projeden on bir milyar dolar bu memlekette yolsuzluk yapıldı. Bu projeler böyle projeler. Gelsinler değilse burada aksini bize söylesinler. Biz bunları iddia ettik, hatta bunların bir kısmı kabul edildi. Şu kadarını söyleyeyim, Osman Gazi projesinde sadece uzatmadan kaynaklanan, projede sonradan yapılan tadilat nedeniyle uzatmadan kaynaklanan müteahhitin cebine konulan, firmanın cebine konulan para bu ülkede iki milyar dolar. Biz bunu söylediğimizde Fuat Oktay ya o kadar değil dedi, rakam söylemedi. Yani bu bütçe kayıtlarında, devletin tutanaklarında geçerli bir şey. Şu anda bu proje zaten doğru bir proje olsaydı, bakın projeye karşı değiliz. Buradaki ranta, buradaki soyguna karşıyız. Kaç lira alıyoruz? yüz doksan lira. Müteahhite geçen araç başına kaç lira ödüyoruz arkadaşlar? Yaklaşık bin beş yüz lira. Yani yüz doksan lirasını geçen otomobil veriyor, üzerine bin üç yüz lirasını da hazine veriyor. Tunceli'deki vatandaş, Hakkari'deki vatandaş, Samsun'daki vatandaş veriyor. Doğru proje olsaydı herhalde yani oradan geçiş ücreti neyse firmanın alacağı para hepsini vatandaştan alabilirdik. Vatandaştan bin beş yüz lira alabilir misiniz? Alın demiyorum.
Projedeki soygunu görmeniz açısından bunu söylüyorum. Şimdi bu kadar büyük işler yapıyorsunuz Sayın Bakanım. Ya keşke bir de birazcık da Samsun'a baksanız. Seçim bölge. Bak size bir iki tane örnek vereyim ya. iki bin on altıdan beri milletvekili olduktan beri söylüyorum ama bu hikaye geriye gidiyor. Ayvacık Taşova yolu. iki bin yedi yılında ihalesi yapılmış. Gerçekleşme oranı nedir? Bürokrat arkadaşlar bir çıkarsın, yüzde bir falan bile değil. Ben her konuştuğumda müteahhitler oraya gidiyor, iki tane grader çalışıyor. O arada bir de taşeronla anlaşıyorlar. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra hemen bir, bir orada bir gösteri yapılıyor. Yazık. Ondan sonra işlem parasını vermeden yine çekip gidiyor. iki bin yedi, on altı yıl geçmiş, bir tane çivi çakmadınız burada ya. Bana büyük büyük milyar, iki yüz elli milyar dolarlık yatırımdan bahsediyorsunuz. Bana ne kardeşim? Yani Samsun'da bir milyon dolarlık işi yapamıyorsunuz, iki yüz elli milyar dolarlık iş yaptım diyorsunuz. Havza Vezir Köprü yolu yirmi kilometre ya. yirmi kilometre yirmi yıldır yapılmadı. Gidiş geliş yol. Gidiş gelişe de razıyız. Ölüm yolu olarak adlandırılıyor bu yol. Sayın Bakan, siz bana neden bahsediyorsunuz? Yani yol zaten bozuk, kötü. Geçen de kapandı. altmış gün yol kapalı kaldı. Tek şeritten yol verildi ya. Ben oraya gittim. Açıklama yaptım. Karayolları Genel Müdürü pazar günü saat on sekizde bölge müdürü oraya şeyle, araç gereci gönderdi. Ya zaten biz yapacaktık. Pazar günü on sekizde, yani saat altıda geldi araçlar, zaten yapacakmış arkadaşlar. Ya böyle şeyler olmaz. Yani biraz ya bu yapılanlar zaten rantı falan orada biliyoruz. Soygunu biliyoruz. Rant falan değil. Soygun da ya hiç olmazsa şu bunu biraz dengeli dağıtın. Yani burada yüz iki yüz bin dolarlık, üç yüz bin, beş yüz bin dolarlık işleri yapmıyorsunuz. Samsun Ankara tren projesi. yirmi yıldır bununla seçim alıyorsunuz ya. yirmi yıl oldu buna, yirmi yıl. Her seçim döneminde aha bitti bitecek, aha bitti bitecek derken daha projesi yapılmadı bunun. Projesi bitmedi. üç etapta zannediyorum. Samsun Ankara yolu. Bütün Karadeniz buradan geçiyor arkadaşlar. Mutlaka bilenler vardır. Allah aşkına şu yola bir bakın.
Bütün başkan vekillerine beş dakika vereceğim. Sağ olun. Buyurun. Teşekkürler.